Havuç dilimi bir tepsi 2 kilo geliyor şu tepsimiz. İçinde 20 dilim var. Yani her havuç dilimi 100 gram. Bunu 90 veya 110 getirme şansımız yok. Yaklaş da zanaat görsünler.
Uzaktan yakından
Bunu bu şekilde eşit çıkartmayan usta demem abi.
Sana senin gibi
Ustayım demesin. Biz bu işe çocukluğumuzu, gençliğimizi
görünür bütün
feda etmişiz. Saat 4.30'da işe geldik. Uykusuna hakim olamayan işine sahip olamaz. Çek kardeşim.
Yok yok soyanlara,
Ve o buram buram sade yağımız. Sade yağın şu an kokusu o kadar güzel burnuma geliyor ki. Efsane geldi abi, yaklaş. Şu güzelliğe bir baksan abi ya. Yaklaş fıstığını çek.